Merhaba dostlar. Bugün Aviatör'deyiz. 1500 lira bir kasamız var. Oynayacağız bakalım. Çok güzel bir taktik geliştirdim. Onunla oynayacağım. 109x atmış. Şu an girilirdi aslında, biliyor musun? Neyse. Bu el girelim. 1.18. 3 mor 3 mavi de atabilir de. Yine girelim ya. Çok güzel taktiğim var. Kesin kazanacağız. Kesin kazanç taktiği diyebilirim. Hadi. Yes. Tamam, zararımız yok. Bekle bekle. Lan. İşte soldan karı alıyoruz baba. Sağdan devam. Pardon, zararı kapatıyoruz soldan. Sağdan devam, yardır. Hadi. Bak bu el güzel. Kesin mor gelir. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Aldım. Hadi çık. Üçü gör. Çıkar bak. Daha çıkar. Çıkar. Hadi daha çıkacak. Hadi. Hadi. Hadi çık lan. Hadi çık. Hadi. Yes. 10x'te çektik. Kasamız direkt iki katına çıktı. Çok güzel. Böyle devam ederse 10 numara olacak. Pembe mor gelebilir. Mor gelebilir. Çektim. Bekle. Hadi. Çektik. Tamamdır. Risk atmaya gerek yok. 3800 liramız oldu şimdiden. Çok güzel. Yani para arttıkça kasayı yükseltiyoruz biliyorsunuz. Şu an mavi de atabilir. Hiç belli olmaz. Girdim ama sağ tarafı hızlı çekeceğim. Hadi. Hadi. Yes. Tamamdır. İyi, 4200 lira yaptık kasayı şimdiden. Yani bu taktikle kazanabilirsiniz. Yani tabii oynamayın önermem. Kumar iyi bir şey değil. Ama yine oynuyorsanız bir hevestir. Bu taktiği öneririm. Hadi. Hadi. Tamamdır. Tüh. 2 de çekecektim orayı da ya.
Şu an çok güzel gidiyor. Tam yerinde girdik oyuna. Mor güzel mor atıyor. Tam vaktinde çektim ikisini de var ya. Hissettim ya. İki mor, iki mavi atacak dedim. Attı. Şimdi bu yer güzel bir şey atabilir. Hadi. Güzel bir şey bekliyorum. Şuraya çekeceğim her zaman gibi. Çektim temiz. Hadi 2'yi gör. Hadi lan. Hadi 3'ü görür müsün? Yes, tamamdır. Risk atmıyoruz. Kasamız 5000 oldu. Çok temiz. Keşke bekleseydim ya. Nereden bileceksin kader? Ya ne güzel çıkıyorsun be maşallah. Millet 650 lirayı 2x'te çekmiş. 9x'te çekmiş 500 lirayı. Ne temiz para. Oha 40x'e gitti ya. Bekleseydik var ya zengindik zengin. İşte şans nereden bileceksin? O hala gidiyor bak. Bu da var ya herkes çekti ya böyle şey dümenden yani yoksa. 127x'te patladı. Kasaya arttırmanın vakti gelmiştir. Hadi oğlum. Güveniyorum. Beni mahcup etme. Hadi. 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 Yes. Hadi. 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 Hadi lan. Hadi lan. Çok az daha çık. Çok az daha çık. Çok az daha çık. Tamamdır. Oh. Rahatladım ya. Bak yine mi pembe attı ya. 17x, 20x yine bir gidecek bayağı gibi görünüyor. 30'da patladı bu sefer. Hadi oğlum. Hadi oğlum şurayı bir elle de alsak. Bir elle gel yeter. Yes. Hadi hadi. Yanlışlıkla parayı çektim ya. Bekleyecektim orayı 3x. Heyecandan 600'e bastım. Çektim yani. Çekmeyecektim. Bak yine pembe. Üçlü pembe attı. Şu üçüne de girseydik 10x'e çekseydik üçünde. Yani şu an istediğim kasanın 10 kat fazlasına ulaşmıştım.
Niye çekmediysek? Hadi şimdi 3 pembe 60. Baba verir ya. Ama vermez lan 3. Bakacağız ya. Hadi oğlum 2. Hadi 2'yi gör. Buradan da 2'yi gör. Bek çıkar. Çıkar. Lan. 3'ü bekleyip çekecektim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. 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 Yes. Hadi az daha çık. Hadi çık. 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 Tamam. 3 ikisi bekleyince gelmiyorsun. 2 de çektim bu sefer. Kasamız çok güzel yerde. 7500 temiz. Hadi. Çok mor attı. Biraz daha oynayıp mavi attığı yerde kaçmam lazım. Hadi. Lan. Normalde 1.50 de çekerim. Dedim gelir iki herhalde. Baba hadi ya. Kırma bizi ya. Hadi. 1.18 mavi atmaya başladı galiba. Hadi lan. Yine mavi mi atacaksın acaba? Hadi oğlum. Risk atmaya gerek yok. Mavi hissettim çünkü iki mavi atmış ama bak şansıma bak, ben nerede çekersem artıyor bu, çekmeyeceğim ya. İşte şans yok baba bizde. Şans sıfır ya. Hadi lan bak. Bu sefer geleceksin. İki mavi iki mor bekliyorum. İki mavi iki mor bekliyorum. Evet. Hadi lan. Hadi. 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 Yes. Çok güzel. 8000 yaptık kasayı şimdiden. Çok güzel. Bak daha gidiyor. Keşke bekleseydik.
O hala gidiyor. Hala gidiyor. Bundan sonra gelir büyük ihtimal ya. Hadi oğlum. Yaparsın, inanıyoruz sana, uç. Gökyüzüne doğru. Gökyüzündeki bulutlara doğru uç. Hadi yüksel. Hadi yüksel oğlum. Yüksel. Yüksel. Hadi lan. Yes. Hadi. Hadi. Hadi lan 3'ü gör. Hadi. Hadi lan son elim lan. Korkmuyorum, çekmiyorum. Hadi 5. Çektim. Bak buraya 10x bekleyek. Hadi lan. Hadi lan. Koyduk çocuğu. Benim kumarım burada biter. 14x. Benim kumarım burada biter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.